Hocamla bu işi değerlendirelim yani şu anlamda. Şimdi bir telefonla, şimdi hocam bu işlerin bilir yani, bilişim, dijital, telefon, bir akıllı telefon mu bu hocam patlayan bilmiyorum ama nasıl patlar, nasıl patlamış olabilir hocam? Bir telefon patlarsa işte şu şekilde oluyor. Bir daha verelim o halini. Kargoyu açıyor bu general. Evine gelen kargoyu, paketi açıyor. Bom diye patlayan bir telefon. Buyurun Ali Murat Hocam.
Şimdi evet, öncelikle iyi akşam.
Fulya Hanım, bizde de geçmişte 12 Eylül sürecinde benzer olaylar çok oldu biliyorsunuz. Bahriye Üçok'tur veyahut da Malatya Belediye Başkanı Fendoğlu olayı hep kargodan gelen bombalı paketlerle yaşamlarını yitirdiler.
Doğru. Doğru. Buyurun Ali Murat Hocam.
Çok teşekkür ederim Fulya Hanımcığım. Öncelikle herkese iyi geceler diliyorum. Yayını baştan beri izledik zaten.
Sağ olun.
Siz varsanız izlenir.
İyi geceler hocam.
Öncelikle bunu söyleyeyim.
Çok sağ olun hocam.
Evet, ayrıyeten de ben teşekkür etmek istiyorum. Dün bizim mezuniyetimiz vardı. Fulya Öztürk de bizim Marmara Üniversitesi olarak yüz akımızdır. Sektörün yetiştirdiği en önemli isimlerden biridir.
<laughs> Sağ olun hocam, çok teşekkürler.
O yüzden de bu kadar yoğun anında ben çektiği için ayrıca video çekti, gönderdi. Bütün mezunlarımız, aileleri izledi.
Sağ olun, ne demek.
Sonuçta herkes bu sektörde ise bir Fulya Öztürk olmak istiyor. O yüzden de onun da altı teşekkür tekrardan devam edeyim konuya.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler.
Ne demek efendim, bu kadar yoğun mesainiz içerisinde bizlere zaman ayırmanız, kurumunuzu her zaman ön plana çıkarmanız bizlere de çok büyük mutluluk veriyor. Ben şeref duyuyorum öncelikle, onu söyleyeyim, oradan devam edeyim tekrardan.
Sağ olun.
Şimdi efendim bugün günümüzde telefonlar oldukça küçülmeye başladı. Küçülmeye başlayınca telefon içerisindeki bataryaların, ki genelde lityum iyon bataryalardır bunlar, daha çok elektronlar birbirine yakınlaşmaya başlamıştır. Yani Fulya Hanım, siz bir sabotaj vesaire yapmak isteseniz bu çok daha kolay olacaktır günümüz teknolojisiyle birlikte. Yani bundan 15-20 sene önce yapılan bu durum artık günümüzde zaten var olan yapı ki biliyorsunuz zaman zaman televizyonda da haberlerde de seyrediyoruz.
Hı.
İşte batarya bir anda patladı, alev aldı gibisinden belli bir şişmeye uğruyor. Zaten bu şişme ister istemez o elektronların bir araya gelmesi, iç içe geçmesiyle birlikte bir anda aslında bir gaz meydana gelmeye başlıyor ve bu da bir patlamayla sonuçlanıyor. Zaten yaz döneminde biliyorsunuz havalarda çok daha fazla ısındığından dolayı o gaz içerisindeki sıcaklık çok daha ciddi miktarda ortaya çıkmaya başlıyor ve bu durum patlamalara sebebiyet veriyor. Fakat burada bir detay var, onu ben sizlere aktarmak istiyorum. Kargo paketi açılıyor. Kargo paketi açıldıktan sonra telefon alınıyor. Buraya kadar hiçbir şey yok. Telefon aktif hale getirildikten sonra, yani işte telefon açılıyor, Ondan sonra ben onu söyleyeyim.
Evet, evet, evet. Ben onu anlatayım.
Yani şöyle değil efendim, işte kargo paketi açıldı da patladı değil. Onun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü Rus basınına aktarılan haberler bu şekilde.
Tamam.
Türk basınına aktarılan haberlerde biraz Fulya Hanım böyle şey oldu. Yani orası eksik çevrilmiş açıkçası dış haberler tarafından.
Ha, anladım. Hı hı.
Telefon açılıyor. Telefon açıldıktan sonra internet aktif halde şu an. Yani sizin bugün örnek vereyim efendim. X marka bir telefonunuz var.
Tamam, uzaktan mı?
Siz bu telefonu önceden...
Ya uzaktan mı müdahale ediliyor hocam?
İşte evet, işte ben zaten onu söyleyecektim size. Bu telefon direkt açılarak patlayan bir telefon değil. Bu artık bize ciddi manada ileride çok büyük bir korku ortaya çıkacağını gösteriyor. Yani örnek verelim, sabotaj vesaire amaçlı. Diyelim siz internetten bir telefon aldınız. Artık herkesin kimlik bilgileri ortada. Misalen söylüyorum, internetten Fulya Öztürk. Hani Türkiye özelinde Rusya'da yaşanan olayı anlatmak istiyorum. Fulya Öztürk internetten bir telefon alacak. Ondan sonra efendim bu telefon işte X marka X model olacak. Ondan sonra size bu telefon gelecek. Siz açacaksınız, kutusunda hiçbir şey yok. Onu ne yapacaksınız? Aktif hale getirmek için tuşuna basacaksınız.
Evet.
Allah korusun tuşuna bastıktan sonra bir anda bomba gibi patlayacak. Hani nasıl uzaktan müdahaleli bombalar söz konusu ya, artık telefon bataryaları da aynı şekilde efendim patlayabilecek yapıya sahiptir. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte belki biz bunu Rusya'da işte generale yapıldığını düşünüyoruz ki zaten Rusya basınına da yansıyan şu: Prigojin'i özellikle sevenler ve destek verenlerin, özellikle Prigojin'le uğraşan ya da onun ölümünde parmağı bulunan isimlerin direkt olarak hedef alındığı ve ilerleyen günlerde onlara yönelik de bu tarz sabotajların meydana gelebileceği, tabiri caizse az önce de ifade edildiği gibi bir korkutma, bir yıldırma ve dolayısıyla aslında içeriden kaynaklı bir sabotaj oluşturma ihtimalinin de bize arttığını gösteriyor.
Bu peki bu her telefonu, her model telefonu, her marka telefonu yapılabilecek bir şey mi?
Buyurun efendim. Bataryanın olduğu ve akıllı bir cihazın olduğu her noktada yapabilirsiniz. Çünkü bunun önceden internetini aktif hale getirirseniz zaten efendim şöyle düşünün. Ben şöyle anlatayım. Telefonunuz kapandı. Şarjı vesaire bitti. Kapanıyor. Hepimizin başına geliyor. Sonra efendim ne yapıyorsunuz? Açtığınızda otomatik olarak önünüze çıkıyor. İlk yapılan şey zaten cihazın kendine gelmesi ve otomatik olarak internetin tekrardan aktif hale gelmesidir. Dolayısıyla sinyal alan bir telefonun uzaktan patlatılma şansı %99.9'dur. Yine bakın %0.1 ihtimal bırakıyoruz ama %99.9 zaten bunların hepsini GPS sinyalleri alması söz konusudur Fulya Hanım. Aynı zamanda internet üzerinden de nasıl bir navigasyon, direkt olarak konum bildirimi söz konusuysa alıyorsa, önceden hazırlanmış ve kurulmuş, sıfır telefon demiyorum. Önceden hazırlanmış ve kurulmuş telefonun patlama olasılığı %99.9'dur.
Batarya ve internetin olması uzaktan patlamayı da çok rahat ve kolay bir şekilde sağlıyor. Aynı zamanda efendim yine ikinci ihtimalimiz, sonuçta biz olayı bilmedik ama şundan da ben çekiniyorum Fulya Hanım. Telefonu açtığınızda otomatik olarak bir tuşu vardır, basarsınız. Bu tuşun içerisine de patlayıcıyı gömersiniz. Patlayıcıyı gömmenizle birlikte o tuşa bastığında bir pres uygulamış olursunuz. Dolayısıyla da o batarya o presi gördükten sonra içerisindeki işte o patlayıcının tuşu aktif hale gelir. Dolayısıyla siz telefonu açayım derken aslında içerisindeki o ufak bataryayı patlatmış olursunuz.
Haritayı da vereceğiz.
Mesut Hocam bir şey söyleyecek galiba.
Buyurun hocam. Evet. Buyurun hocam. Hocam pardon Ali Murat hocam siz tamamlayın lütfen. Bu arada dostlar Rusya-Ukrayna haritasını da verin.
Ha tamam, ben son...
Bölgedeki son durumu da konuşalım. Buyurun hocam siz tamamlayın.
Ben evet aynen öyle. Son olarak şunu söyleyeyim Fulya Hanımcığım. Bundan sonraki süreçte bu tarz olayların çok daha fazla gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte bence bizim de ivedilikle bu tarz olaylara karşı kendimizi korumaya almamız gerekiyor. Çünkü artık gelecekte bu tarz uzaktan erişimli patlayıcılar aracılığıyla hiçbir şey yapılmıyorsa bile psikolojik harp uygulanabilmektedir.
Ya bu olay resmen uzaktan tırnak içinde uzaktan suikast girişimi.
Zaten en büyük sorunlar...
Yani sırada peki aynen Putin'e de böyle bir şey, yani bu bir kargo değil tabii ki ama hani yani şimdi sırada Putin mi var?
Evet, çok güzel söylediniz.
Putin'e de böyle bir suikast girişimi olabilir mi?
Ama o Putin'e ulaşamaz o telefon.
Şimdi hayır telefon açısından demiyorum. Bu basit bir şey yani. Putin alıp da kargo açmayacaktır yani.
<laughs> Yani.
Yani hani başka bir yöntemle böyle bir girişim de olabilir mi?
Şimdi hocamın görüşlerine katılıyorum ben. Çok güzel bir analiz yaptı. Tebrik ediyorum. Gerçekten.
Teşekkür ederim hocam. Sizin kadar olmasak da biz de sizden öğrendik yani.
Estağfurullah. Bir defa hocanın söylediği doğru. Ciddi bir savaş hali var bir defa. Sayın Bakan az önce söyledi. Putin dedi ki geçen hafta yaptığımız analizde de size Satan, şeytan füzesini atarım dedi. Şeytan füzesini yakalamaları mümkün değil Amerikalıların.
Hı hı. Yani.
Çok kısa sürede bütün hedefleri vurabiliyor. İngiltere, Fransa'yı. İkinci husus yine Hikmet Bey'in ifade ettiği gibi suikast ve sabotajların artması. Çok çeşitlilerini gördük. En son Prigojin'i yakaladık. Burada ne olduğu belli değil hala. Bir gün Prigojin karşımıza çıkar mı çıkmaz mı? Ama gerçek olan bir şey varsa ciddi bir
Ölmediğini mi düşünüyorsun?
<laughs>
olabilir de.
Ha,
İddialar var.
Olabilir de.
Doğru hocam.
evet.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle bir husus var. Kaç defa ölmüş adam <laughs> ölmemiş. Dokuz canlı kedi değil ya bu. Ondan sonra uçağı o bilmemiş olabilir. Diğer taraftan bu savaşın bence psikolojik harp olarak Sayın Yuri Afanasevskii komutanın seçilmesi rastgele değil. Donbas'ın komutanı bu adam. Ve burada efendim
Önemli bir adam mıdır hocam? Kimdir? Seyircilerimize de bir kez daha hatırlatalım bu generali.
şimdi Yuri Afanasevski Ukrayna'ya atanmış ve bir komutan.
Birileri diyor gümrük müdürü falan ama orada bir general rütbesine sahip asker.
Donbas bölgesinde mi görevliydi?
Evet, şimdi peki burada hedef seçilmesinin asıl maksadı ne? Hikmet Bey'in söylediği gibi Ukraynalılar diyor ki burada olsanız dahi siz psikolojik olarak hedeftesiniz diyor. Sizi rahat bırakmayız. Siz buradan çıkıp gidin diyor. Diğer taraftan Rusya'da biliyorsunuz bugün itibariyle yine 3 tane şey atılmış. Kaluga ve Tver bölgesine, Tiver bölgesine. Yani Tiver bölgesi çok önemli bir yer.
Hı hı.
Dediğim gibi Moskova'ya çok yakın. Uçağın düştüğü yer Tiver. 3 tane buraya SİHA atılmış şimdi. Yani siz Moskova'da da rahat değilsiniz. Tedirgin etmek psikolojik harbin bir devamı bu.
Hı.
Peki bu zanlının suçunun itiraf edildiği söyleniyor Rus makamları tarafından. Ama ben çok daha acı bir şey söyleyeceğim. Yani telefonlarla nasıl takip edildiğimiz, bir defa telefon Sayın Hocam'ın ifade ettiği gibi aktif hale getirildikten sonra patladı deminki olayda.
Hı hı.
Bu şunu gösteriyor. Biz sizi takip ediyoruz ve istediğimiz zaman vurabiliriz diyor. Bu çok önemli bir hadise. İkinci husus, zanlının suçunu itiraf etmesi, yakalanmış kendisi ve telefon aktif hale getirildikten bana göre uzaktan kumandayla patlatıldı veya kurgusu o şekildeydi telefonun. Yani devlet
Ha niye böyle bir yöntem? Ne yani bu telefonla neden?
elektronik, her bir telefon bir kompütür, bilgisayar aslında. Sizin bütün bilgilerin en önemlisi yeriniz tespit edilir. Şimdi onu anlatacağım.
Hı hı.
Cevher Dudayev, Çeçenistan Savaşı'nın büyük kahramanı ve lideri, öyle mi? Bir pilot ve bir general.
Hı hı.
Ancak ona verilen bir telefonla en son kendisi tarihinde verin 21 Nisan 1996 tarihinde Rus senatör ile telefonla konuşurken kendisinin yeri tespit edildi ve Rus uçağı tarafından lazer güdümlü bombayla vuruldu. Ama burada enteresan şey şu. Amerika ile Rusya şimdi savaş ediyor. Dudayev'in bu bilgisini veren Amerikan istihbaratı CIA. Yani burada düşmanımın düşmanı dostumdur. CIA Dudayev'i vurdurdu. Görüyor musunuz sabotajlar? Yani istihbarat birimleri nasıl birbirleriyle çalışabiliyorlar. Böylece Dudayev yok ve Çeçen direnişi de yok. Şimdi Kadirov bugün Putin'i destekliyor.
Evet.
Şimdi o halde burada önemli olan hadise şu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Soçi'ye gitmesi ve orada yine altını çizerek biz bu savaşın bitmesini istiyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanı tarihe geçecek lafını tekrar orada söyledi. Hiçbir savaşın, barışın kaybedeni olmaz dedi. Şimdi buraya baktığımızda savaş 560. gününe gelmiş. Halihazırda Zaporozhye bölgesine yakın şu bölgede çok az birkaç yeri alabildi. Halbuki ne deniyordu? Mariupol benim kaldığım bölgeye şuraya girecek. Ukrayna ordusu zırhlı birliklerle burayı kestikten sonra Kırım'ı alacaktı.
Böylece Rus savunma hattı da kırılacaktı. Çok az bir yerde geri çekilme yaptı şu anda Ruslar. O da yüksek tepelere çekildiler. Yani yaklaşık Mart ayından beri yapılan, Eylül'e geldik değil mi? İlkbahardı, sonbahar kışa geliyoruz. Ukrayna çemberi kıramadı. Yani ne demek istiyorum? Savaş uzuyor. Savaş uzadıkça yıpratma harbi sertleşiyor ve kullanılan silah sistemleri sertleşiyor.
Hı hı.
Şimdi soru şu.
Hocam 500 günü aştı diyorsunuz ya, Putin nereden girdim bu işe diyor mudur? Pişman mıdır Ukrayna'ya girdiğini?
Sanmıyorum. Yani orada iki tane hataları oldu Rusların bana göre.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi tıpkı Kırım'daki gibi Ukrayna'nın teslim olacağını zannetti. Böyle bir direniş beklemiyorlardı.
Hmm.
Burada bir istihbarat hatası var. İkinci husus şu, Batı başlangıçtaki silah vermedi Ukrayna'ya, şimdi veriyor. Burada Rusya'yı cezalandırmak, yıpratmak ve Rusya'nın NATO ile olan münasebetini kırmak istiyorlar. Peki burada Rusya'nın en büyük bence kaybı ne oldu? Kazancı şu, Sayın Bakan da aynı şeyi söyledi. Dnieper'in bölgesinden şöyle bir savunma hattına kendini kesti. Pazarlık payı olarak aslında Kiev'e girdi ve çıktı. Burada da Türk milletine şunu söyleyelim. Sayın Cumhurbaşkanı sayesinde olmuştur bu. Yani Antalya Konferansı'nı ateşkese biz imzalattırıyorduk onlara. Ve onun üzerine Kiev'den çekildi Ruslar.
Evet.
Bakın. Ve burada savunma hattını kurdu. Donbas'la Donetsk'i birleştirdi. Bir, stratejik olarak Azov Denizi'ni aldı. İki, Kırım'ı garantiledi. Üç, donanmasını garantiye aldı.
Şu an peki sıcak çatışma nerede? Bu bölgede mi?
Bütün sınır hattı boyunca. Bütün sınır hattı boyunca.
Bu şekilde.
Ama yoğunluk şu anda Zaporozhye bölgesinde.
Hı.
Çünkü burada nükleer santral var ama Ruslar santralı vermiyorlar. Avrupa'nın en büyük nükleer santralı bu. Yani bir husus daha var. Yani sizin sorduğunuz sorunun Hülya Hanım.
Hı hı.
Buradaki hadise ne? Yine Belarusya-Polonya sınırında çatışmalar oldu biliyorsunuz. Ve şöyle bir husus var. Kaliningrad'dan Wagner'in bir faaliyeti vardı. Rusya'nın karşı çıktığı iki tane kırmızı vardı. Bir, Ukrayna ile Gürcistan NATO'ya üye olmayacak. Kırmızı hattımızdır. 2008 Gürcistan Savaşı'nı yaptı. 2014'te Kırım'ı aldı ve nihayet 2022 24 Şubat'ında yaklaşık %21'ini aldı. Peki buna karşı NATO'nun hamlesi ne oldu dersek, evet, Finlandiya bugün NATO'nun üyesi, İsveç'te Türkiye'nin oluruna kalmış. Ama şu var, Baltık Denizi'nde Rusya çok ciddi kuvvet kaybetti. Bence matematiğin gözüken ve gözükmeyen tarafları skalaya vurduğumuzda bu. Ama Rusya kararlı olduğunu ortaya koymuştur. Ve burada şunu söylüyor Medvedev. Eğer siz buraları almaya kalkarsanız atom bombası kullanırız diyor. Ve burada da yine Soçi'de aynı şeyi söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Buradaki savaş bütün Karadeniz ve bölge için bir felakettir dedi. Türkiye bu felaketi istemiyor. Şimdi düşünelim bakalım. Allah muhafaza Zaporozhye'ye bir tane atom bombası atıldığını veya buradaki santralın patladığını düşünelim. Muazzam bir çevre felaketi olacak.
Elbette hocam ya.
Veya burada Sayın Putin'in söylediği çok önemli bir şey var. Ne dedi? Ukrayna yaptığı şeylerle, saldırılarla bizim yani Türk akımı ve mavi akıma saldırılar yapıyor.
Hı hı.
Biz burayı korumak zorundayız dedi. Buradan ne diyor?
Bir girişim söz konusu olur mu? Şu an Rusya'da çok iyi korunduğunu biliyoruz. Olağanüstü tabii önlemler alınıyor. Hele ki bu uçak düşmesinden sonra, Prigojin'in ölümünden sonra. Var mı böyle bir peki şey, ihtimal Putin'e karşı?
Ya ben ihtimal dahilinde olduğunu sanmıyorum. Şundan dolayı sanmıyorum. Putin hem yetişme ortamı açısından, yani bu işlerde çok usta. Yani Putin'i şöyle görelim. Dağılmış bir Rusya'yı toparlayan bir lider. Yani Boris Yeltsin'in durumunu hatırlayın. Amerika'da barlarda sarhoş dolaşan bir lider. Gorbaçov'un halini yine hatırlıyoruz. Yani o Rusya'dan şu andaki Rusya'yı yaratmış bir lider. Yani böyle bir liderin Rus devleti, daha doğrusu Putin'i tek başına da düşünmemek lazım. Yani Rus devleti böyle bir isme karşı gerekli önlemleri alıyordur diye düşünüyorum. Yani çünkü sıradan bir olay değil bu iş. Yani deyin ki Putin'e herhangi bir olay oldu. Bu dünya içinde çok farklı bir ortam yaratır. Çok dengeleri alt üst edebilir. Yani bunun maliyetini de hiç kimse kaldıramayabilir. Yani bu işin nereye gideceği belli olmaz. O nedenle ben hem Amerika'nın, yani bu işi bir Ukrayna'nın meselesi falan olamaz. Bunu ancak yapsa yapsa Amerika ve İngiltere gibi uluslararası istihbarat örgütlerinin bilgisi dahilinde olur. Onların da böyle bir şeye cesaret edeceğini sanmam. Çünkü Amerika bugüne kadar bütün savaşları kendi topraklarından çok uzaklarda çıkardı. Yani Afganistan'da çıkardı, efendim Orta Doğu'da çıkardı, Libya'da çıkardı, Afrika'da çıkardı. Ama Ukrayna'da çıkardı. Şu anda Putin'in gündeme getirdiği ve savaşa hazır hale soktuğu bombalar artık savaşı Amerikan topraklarında yapacak silahlar. Yani Amerika artık öyle ben bizim vatandaşlarımız gülsün, eğlensin, yesin, içsin, oynasın.
Hikmet Bey, bu konuda pek çok Amerikalı uzman da şu görüşü savunuyor. Sizin dediğiniz gibi, geçen hafta konuştuğumuz gibi bu ikinci bir Küba krizi olacaktır.
Evet.
Amerika bunu kaldıramaz diyorlar.
Ve bu savaştan Amerika'nın vazgeçmesini Cumhuriyetçiler bunu savunuyorlar.
Evet. Kaldıramaz yani. Amerika'da da ciddi endişeler var. Evet. Hani Amerika'daki analizlerde de zaten şu yapılıyor. Ukrayna'da bir adım bile ileri gidemedik tezi daha çok işleniyor.
Gidemediler.
Ukrayna'da başarılı mıyız? Evet diyecek olan var mı diye bir soru gündeme getiriyorlar.
Zaten orada hesap tutmadı.
Evet.
Yani Ukrayna işinde hesap tutmadı. Biz Putin'i bataklığa çekeriz. Ondan sonra ekonomik anlamda gümler, teslim olur diye hesap ettiler.
Evet.
Tutmadı.
Orada işte dört tane görüş var.
Tutmadı. Yani Putin ayakta.
Dört tane görüş var. Bir, Henry Kissinger'ın görüşü toprak ver, geri çekil Ukrayna için. İki, geçen hafta anlattım Alman amiralinin söylediği Putin haklıdır diyor.
Peki hocam.
Aksi halde NATO kaybedecek diyor, istifa etti. Üçüncüsü, NATO Genel Sekreter Yardımcısının söylediği bir şekilde Ukrayna toprak verirse NATO'ya girer dedi. Dördüncüsü de henüz tartışılıyor. Türkiye'nin önerdiği ve Çin'in önerdiği barış ve ateşkesin frozen conflict point'ine getirmesi bence devam edecek.
Peki. Peki. Mesut Hocam. Mesut Hocam çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun katkılarınız için bütün konuklarıma.
Bitti mi?
Efendim Akıl Çemberi'nin sonuna geldik. Çok çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Sağ olun.